Herkese günaydın. Kahvaltıyla bir açılış yapmak istedim arkadaşlar. Kahvaltım yine oldukça renkli görünen, renkli olan daha doğrusu bir tabak. Yumurtamı bir değişiklik olarak uzun zaman sonra ilk defa sosis yemeye karar verdiğim için sosisli yumurta. Bir tane domates, salatalık, peynir ve bir dilim çavdarlı mıydı bu? Çavdarlı tam buğday değil, çavdarlı ekmek. Afiyet olsun. Bu arada çayım da var. Unuttum onu. Bir tane de çay kahvaltımın yanına. Afiyet olsun. Hello tekrardan arkadaşlar. Kahvaltımı yaptım, kahvemi de içtim. Şimdi bir dışarı çıkacağım. Birkaç işim var. Markete gitmem gerekiyor. Onun dışında kargoya gitmem gerekiyor. Çünkü Zara'dan bir alışveriş yapmıştım ama birkaç parça iadem var içlerinde. Onları iade edeceğim. Şöyle hızlıca hazırlandım. Çok şey yapmadım ama saçlarım falan yapmadım. Bere takacağım çünkü. Hafif de bir makyaj yaptım. Dudağıma da koyu renk dudak kalemi sürdüm bugün. Dudağı koyu yaptığım zamanlarda gözleri bomboş bırakmayı çok seviyorum. O yüzden gözlerime hiçbir şey yapmadım. Bu arada dudağımdaki düştü. Almaya eğrilirken <laughs> arkadaşlar dünkü spordan sonra hiç hareket edemiyorum. Bacak çalıştım biliyorsunuz, kalça bacak çalıştım ve bacağım ve kalçam kopuyor <laughs> ağrıdan. O yüzden bugün üst vücut çalışacağız. Hiçbir yere ayrılmayın çünkü eve döndüğümde spor yapacağız. Neyse, dönelim makyajımıza. Dudak kalemim arkadaşlar bu Rimmel London markasının iki yüz beş numaralı cappuccino rengi. Şey iki yüz beş diyorum, yedi yüz beş pardon. Rimmel London'ın bu yedi yüz beş numaralı cappuccino rengi. Şöyle koyu bir kahverengi bu. Üstüne de tabii ki favori lip balmımı süreceğim şimdi. Bunsuz olmuyor. Bakın dudak şu anda kuru. Çünkü kuru yani dudak kalemi sürülmüş. Ama bir de şimdi bunu sürdükten sonraki halini görün. Evet. Tamamdır. Hemen kontrol. Dudağımız kuruydu ama şu anda artık parlıyor. Şöyle ışıktan da göstereyim. Bu arada bakın cildim nasıl parlıyor. Resmen bir ayna varmış gibi alnımda, yanaklarıma falan bakın. Yeni aldığım ürünlerle cilt bakımı değiştirdiğimi söylemiştim bu arada. Leke ve aydınlık üstüne bir cilt bakımı rutini oluşturdum şu anda. Önceliğim cilde daha aydınlık, parlak, böyle glowy göstermek ve tabii ki lekeler. Ben şu anda çok hafif kapattım ama videonun başında falan görmüşsünüzdür belki diğer videolarımda da. Şuramda özellikle çok belirgin bir sivilce izi. Şurada da bir iki tane sivilce izlerim var. Ve yüzümü birazcık daha tek tona bu şekilde böyle parlak ve sivilce izlerinden kurtulmuş bir cilde getirmeye çalışıyorum. Ona uygun rutin oluşturdum. Zaten geçenki araloglarda da gördünüz. Yeni ürünler aldım. The Inkey List'ten aldım, Ordinary'den aldım. Hepsi leke ve cilt aydınlatma konusunda çok harika içerikler. Onları şimdi bir rutine oturttum. Merak ediyorsanız lütfen aşağıya yazın. Niacinamide serum aldım, alfa alfa arbutin aldım. Birkaç bir içerik aldım.
C vitamini serumu aldım. Hangi rutinimde, nerede ve nasıl kullanıyorum? Hangilerini birlikte kullanıyorum? Çünkü birbirleriyle birlikte kullanıyorum. Leke için, parlaklık için etkisini arttırsın diye. Merak ediyorsanız lütfen yazın. Bu konuda ben neler yapıyorum, nasıl bir rutin oluşturdum? Onun da videosunu çekerim. Yani aralog için de gösteririm. Şu anda bayağı iyi gidiyor yani. Bu arada yüzümde hiçbir şekilde highlighter falan yok. Sürmedim. Ama highlighter sürmüşüm gibi bir ten oldu. İstediğim de buydu zaten. Evet, şimdi çantamı alıyorum. Telefonumu alıyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi o gün hangi lip kombosunu kullandıysam, yani hangi dudak kalemi ve lip balmı kullandıysam tazelemek için ilerleyen saatlerde çantama atıyorum. Bere takacağım, montumu giyeceğim. Hazırım, çıkabiliriz.
Arkadaşlar bu arada hava o kadar soğuk ki size göstereceğim. Binaların üstündeki karlar kar yağmıyor olmasına rağmen hala duruyor. Hiçbiri erimemiş. Hava o kadar soğuk. Çıktık şimdi. Ah, açayım önümü. Çıktık şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar iade kargomu verdim. Ayaküstü de bir markete uğradık. Marul aldım, avokado aldım, yaban mersini aldım. Burada da var. Çilek aldık, domates falan. Bir iki bir şey daha alıp çıkacağız marketten. Ah, ekmek almamız gerek. Bir de ekmek. Şimdi marketten ah, çıktık. Gideceğiz. Size karları göstereyim dedim ama hava karardı ya. Çok soğuk. Eksi iki derece şu an. Bakın eksi iki derece şu anda hava.
Arkadaşlar bakın yollardaki karları görebilirsiniz. Bazı ara sokaklar var ki o ara sokaklar hala kapalı bu arada, tamamen kar olduğu için. Buralar açık tabii ki yol olduğu için ama kaldırımlardaki karı görebilirsiniz. O kadar soğuk ki hala erimemişler. Biz de bu esnada trafikteyiz. Gidiyoruz.
Arkadaşlar geçen sefer şu protein barlardan alıp çok beğendiğimi söylemiştim. Hatta mağazada yemiştim hatırlarsanız. on gram protein var içinde, çok beğendim. üç tane aldım. Evde dursun diye alıyorum bunları bir de. Bakın bu böyle arkadaşlar. Arkadaşlar döndük ve aslında markete uğrar bir iki bir şey alır çıkarız diyorduk. Fakat biraz fazla bir şeyler aldık. Almışken de yaptığımız bakım ürünleri, market alışverişleri size göstereyim dedim. Şimdi market kısmından başlayalım. Onları sonra göstereyim. Şöyle bir somon aldık. Bunu denememiştim daha önce. Markette görünce ilgimi çekti. Çünkü cranberry and orange diyor. Yani nasıl bir uyum olacak gerçekten merak ediyorum. Zıt tatların uyumunu da ben çok severim bu arada. Mesela salatalarda nar falan kullanmayı, meyvemsi şeyler kullanmayı çok severim. Tuzluyla ekşi, tuzluyla tatlı uyumunu. O yüzden bu güzel olur gibime geliyor. Deneriz bakalım. Aralog'da mutlaka bir akşam yemeğinde bunu yapacağım. Siz de görürsünüz. O yüzden kanalıma abone olmayı şimdiden unutmayın. Ve tabii ki zil butonuna basıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Böyle ben tarifler, videolar çektiğimde haberdar olmuş olursunuz. Hemen buraya gelirsek eğer, bunu aslında bugün yapmayı planlıyorum. Garlic and herb'lü bir karides. İçi de şöyle, hatta şu şekilde arkadaşlar.
Çubuklara takılmış. Çubuk, şiş ne denir buna? Takılmış şöyle soslu karidesler. Karides çok seviyorum zaten. O yüzden bu da güzel olabilir. Bunu da deneyeceğiz. Bir tane domates, bir tane yaban mersini yulaflarımın olmazsa olmazı. Avokado, yine yumurtalı avokadolu tost olmazsa olmaz kahvaltılarımdan biliyorsunuz. Bir tane marul, şöyle bir tane çilek. Çilek indirime girmişti bu arada ve gerçekten çok güzel kokuyor şu deliklerden. O yüzden aldım. Belki yeriz, belki smoothie yaparız, belki ikisini birden. Bilmiyorum, bakacağız. Şöyle bir mandalina aldım. C vitamini. Kış geldi. Bol bol mandalina, portakal. İki tane yoğurt. Bir tane yine çavdar ekmeği, tahıllı ayrıca karışık. Bir tane yumurta. Geliyoruz buradaki bakım ürünleri kısmına. Birkaç ihtiyaç vardı yine. Onları aldım. Onlardan bir tanesi diş macunu. Mesela diğer bir ihtiyaç bu deodorant. Ben hep bu deodorantı kullanıyorum arkadaşlar. Beyaz kıyafetlerde, tişört, sweatshirt hiç fark etmez. Leke bırakmıyor. O yüzden bu siyah versiyonu, üzerinde bu tişört resmi olan versiyonu benim en sevdiğim. Bir tane şöyle bir krem aldık. Açıkçası bu aralar ellerim çok kurudu ve bilmiyorum videolarda görüyor musunuz? Buradan belli oluyor mu ama böyle bakın şuradan belli oluyor mesela. Bir kurudu, bir değişik oldu. O yüzden şöyle bir krem aldık. Kış gelince özellikle benim ellerim çok fazla kuruyor. Biraz araştırma yaptık. En iyisi buymuş diyorlar. Yani Eczema Repair yazıyor ama egzamalılar için değil bu arada bu. Adı öyle. Bu markanın diğer ürünlerinde de çünkü hep böyle yazıyor. Çok kuru ciltler için diyor buna. Kışın da genelde herkes bundan alıyormuş kuru cildi için. O yüzden bir tane de bundan aldık. Bir tane duş jeli aldım şöyle aloe veralı. Bir deodorant daha. Ondan sonra bir tane sıvı sabun aldım. Sensitif olanını tercih ettim. Dediğim gibi ellerim çok kuru olduğu için. Bir tane de şöyle bu markanın ben diş macununu kullanmıştım. Hatta iki üç paket falan bitirdim diş macunundan. Oldukça da memnunum. İçeriği doğal içeriklerden oluşan bir marka bu. Bu markanın şimdi de ağız gargarasını aldım. Çok güzel bu arada bunun tadı. Banyodaki diş macunumuz bitmek üzere bundan ama bunu hiç kullanmamıştım açıkçası, merak ettiğim için aldım bunu. Bir tane de şöyle pakete sardılar. Açalım şimdi. Bir ne denir buna? Ne denir buna? Seramik demlik aldık. Durun hatta açayım da size öyle göstereyim. Tada! Biliyorsunuz araloglarda çok görüyorsunuz. Kış geldiği için bol bol bitki çayı yapıyorum. Özellikle akşam yemeklerinden sonra da çok sık çay yapıyorum. Şöyle bir demlik aldım. Artık bununla böyle bol bol çay demler içeriz. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini yerlerine yerleştireceğim ve akşam yemeği zamanı görüşürüz. Bunun diş macununu kullanıyorum demiştim. Bu aromada, bu arada bu ikisinin aroması aynı. Bundan gerçekten çok memnunum. Birkaç kutu bitti yani. Ama diğer markayı da, o Sensodyne'in diğer o diş macunu da çok merak ediyordum. O yüzden denemek için onu aldım. Memnun kalmazsam tekrar buna geri dönerim. Şunun içinde hala birkaç kullanımlık var. O yüzden burada duruyor.
Tada! Akşam yemeği vakti arkadaşlar. Fırına tavuk attım. Bu tavuğu aralogların birinde göstermiştim zaten aldım diye market alışverişinde. Yanında da ıspanaklı makarna yaptım. Ispanaklı makarnaydı bu ama birazcık da makarna sosu ilave ettim. Böyle domatesli, garlicli böyle güzel bir sos. Öyle bu ikisi akşam yemeğim olacak. Afiyet olsun. Ben geldim, spor için hazırım. Başlayabiliriz arkadaşlar. Saat biraz geç oldu. Yemeğin üstünden bir iki saat geçti. iki iki buçuk saat arası. Aslında ben böyle akşam spor yapmayı sevmiyorum. Akşam derken aslında akşam yemeğinden sonra, yani gün sonunda spor yapmayı çok sevmiyorum ama bugün dışarıda işlerim gerçekten tahmin ettiğimden daha uzun sürdü ve yapacak hiçbir şey yok. Bu saate kaldık. Sorun değil. Sporumuzu yapar. Güzel güzel yatarız değil mi böyle? Spor yaptıktan sonra da uyku sanki daha bir güzel oluyor gibi. Şöyle hızlıca saçları toplayarak başlayayım. Gün sonu spor yapmayı sevmiyorum. Çünkü bütün gün illaki kahvaltı, akşam yemeği falan bir şeyler yemiş oluyoruz. Ama bugün üst vücut günü. O yüzden çok sıkıntı olmayacaktır. Nasıl desem, alt vücut gününde daha böyle lunge, squat gibi hareketlerde insanın midesi ağzına gelecekmiş gibi oluyor. Gerçekten kötü. Ama bugün üst vücut çalışacağımız için çok sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Bayağı da bir geçti zaten akşam yemeğinin üzerinden. Artık çok da geç olmadan yapmak istiyorum sporu. Hem sporu aradan çıkarmak istiyorum, hem de daha video editleyeceğim. Bu videoyu yarına yetiştirmem gerekiyor biliyorsunuz ki. O yüzden daha işim çok. Şu sporu yapıp görevimizi başarıyla tamamlayalım. Isınıyoruz arkadaşlar önce. Her spor videomun öncesinde yaptığım bazı hareketler var. Dumbbell'larımı elime almadan önce. Onlar ısınma hareketleri. Isınmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın dedikten sonra matımı çıkararak başlıyorum. Dumbbell'larımı değiştireceğim. Çünkü bunların üstünde bir tık daha yüksek ağırlıklar var. Bazı üst vücut hareketlerini yapabiliyorum ama bazılarını maalesef bu ağırlıkla henüz yapamıyorum. Bu ağırlık dediğimde iki buçuk iki buçuk bir kilo da şu bar olması gerekiyor. Yaklaşık altı kilo. Oh. Gelişeceğiz bakalım. Bunu da zorlanmadan kaldırdığım günler elbet gelecektir. <sighs> Hadi bakalım arkadaşlar. Spor başlasın.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Bitti arkadaşlar. Bugün üstüne de bir tik atabiliriz. Biliyorsunuz üst vücut günlerinden sonraya kardiyo koymuştum. Bu kadar geç kalacağımı, geçe kalacağımı bilmiyordum. O yüzden yarın sabah uyanınca kahvaltıdan önce bir kardiyo yapmayı planlıyorum. Şimdi bir duşa giriyorum arkadaşlar hızlıca. Ondan sonra da sanırım bu videoyu editlemeye geçerim. O yüzden videoyu burada bitirmek durumundayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanala abone olmayı da unutmayın. Öpüyorum sizi. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.